Selam arkadaşlar, Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle lif ipiyle çok güzel bir örgü modeli öreceğiz. Sarı renk seçtim. Bir de tığ numaramı da şöyle göstermek istiyorum. Numara 3, 1.70 milim tığla başlayalım hemen örgümüze. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Bu şekilde hemen zincirimize başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim. 60 tane zincirim olacak şekilde çekeceğim. Sizler daha fazla yapacağınız projeye göre 8 ve katları olmak üzere arttırabilirsiniz. Ben bu şekilde 60 tane zincirimi çektim. Hemen ipimizi alıyoruz. İlk sıradan örmeye başlayacağız. Bakın şuradan zincirlerimizi şöyle zincirlerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4.'ye batarak ikili trabzan yapacağım. Yanındaki ilmeğe yine aynı şekilde 1, 2. Bu şekilde zincirimizin tamamını trabzan olarak örelim. İlmek atlamıyoruz. İkili trabzanlarımızı her zincirin içine batarak sıramızı tamamlayacağız. Bu şekilde. Bu şekilde bir sıra zincirlerimin üzerine trabzanımı yaptım. Dönüş için 1, 2, 3 zincirimi çektim ve geriye dönüyorum. Birinci ilmekten değil, ikinci ilmeğe batarak yine bir sıra trabzanımızı yapacağız. Bu şekilde her ilmeğimize batarak bir sıra daha trabzanımızı bu şekilde öreceğiz. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Son olarak da zincirimin tepesine batarak ikinci sıra trabzanımı tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sıramızda modelimizi kuracağız. 1, 2, 3 zincirimizi çekip bakın baştaki ilmeği değil ikinci ilmeğe yine bir trabzan yaptım. Zincirle beraber 2 sayıyorum.
3, 4, 5. Bakın zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5 saydık. 4 tane trabzan yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Bakın bu şekilde 7 zincirimi çektim. Şimdi ipimizi 2 defa doluyoruz. Bakın burada 2 defa doluyoruz. En son battığımız yer burası, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye batarak 1, 2 defa çekip 3. ilmeğimi tığımın üzerinde bırakıyorum. 2 defa doluyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. 1, 2 defa çektim. 2 defa doluyorum. Aynı yere bakın. İlmek atlamadan 1, 2. 2 defa doluyorum. Yine aynı yere 1, 2. Bakın 4 tane 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Tığımın üzerinde de 5 ilmek var. Bu zincir ilmeği. Hepsini birlikte topluyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın. Burada 4 tane trabzanımız var. İpimi alıyorum. Bakın şu baştakine değil, hemen yanındakine. Şu şekilde göstereyim. Bakın birinci, ikinci, üçüncüye. Bu zincirin boşluğuna batarak trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bakın burada sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimizle 7. İpimizi alıyoruz. Hemen bakın karşılığında hiç şuraya zincir atlamadan şu boşluğa devam ediyoruz. Yine trabzan olarak tek dalına buraya da 7 tane trabzanımızı yapacağız. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın karşılıklı 7 tane yaptık. Şimdi bakın şu arkada kalan bir trabzanımız var. Şöyle yönünü kendimize tutacağız. Hemen şöyle katlayıp arkasındakine yine trabzan olarak dolduracağız. Bu sefer 8'li yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8. Bakın. Burayı 8 doldurduk. Hemen şöyle katlayıp buradaki zincire bakın kafanız karışmasın. Buradakini doldurduk. Şöyle katlayıp arkada kalan şu boşluğa, şu trabzanın beline 8 yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bakın bu şekilde yaptık. Şöyle çok güzel bir çiçeğimiz oldu. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra bakın burada zincir çekmiştik 7 tane. Hemen şöyle içine batarak, bakın baş kısmına batarak ilmek kaydırıyorum ve 1 2 3 4 5 6 7 zincirimi çekip bakın en son battığım yer burası. Yanından sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7.ye trabzanımı yapacağım. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel oluyor. Evet, burada bir trabzanımı yaptım. Şimdi ikincisini yanına batıyorum. 2 3 4 5 tane ara trabzanımı yapmıştım. Bakın burada yaptım. Burada aynı şekilde 5 tanemi tamamladım. Şimdi ikinci modelimizi birlikte yine yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimizi iki defa doluyoruz ve sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye.
Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Bakın iki defa çektim. Tığımın üstünde bıraktım. İki defa sardım. Yine aynı şekilde 1, 2. İki defa sardım. Aynı yere batacaktım. Evet. İki defa sardım. Aynı ilmeğin içine 1, 2. İki defa sardım. Aynı yere tekrar 1, 2. İki defa sardım. Aynı yere 1, 2. Yine 4 tane trabzanımı yapıp bakın 5 tane ilmek var. Birlikte topluyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İpimi aldım. Bakın 1, 2, şu üçüncüye şuraya yine 7 tane zincirimle beraber trabzanımı yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zincirle beraber 7 oldu. Şimdi ipimi alıyorum. Bakın belli zaten. Hemen şu yanındaki karşısındaki boşluğa yine trabzanımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi alıyorum. Hemen arkasını çevirip bakın arkasındaki zincire bu sefer 8 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın. Gördüğünüz gibi hemen buraya yaptıktan sonra şöyle katlıyoruz. Bakın. Şöyle katlıyoruz. Arkadaki zincire yine 8 tane trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ve 8. Hemen bakın şuradaki çektiğimiz 7 tane zincirin tepesine batarak ilmek kaydırıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimizi çekip buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye batarak aradaki 5 trabzanımızı yapıyoruz. Bakın gerçekten çok güzel oluyor. Bu sıramızı böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramı tamamladım. 3 model kurdum. Şimdi sıramın sonuna geldim. Yine 1, 2, 3 zincirimi çekip baştaki ilmeği değil yanındaki ilmeği, kenarımız hep böyle beşli olacak. Ara kenarları trabzan olarak yapıyoruz. Bakın. Şimdi burada geldik, bakın örgümüzün ters yüzündeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimizi çekip şurada gördüğünüz bakın şu boşluğa bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimizi çekip aradaki beşli kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Tersten bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Aradaki trabzanlarımızı örüyoruz. 7 zincir sık iğne 7 zincir olarak sıramızı devam ettirelim. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Burada kenar beşli trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. İnanın örgüsü çok kolay, modeli de çok güzel. Birçok projede bu modeli kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, bir tane fazla çektim. Evet, 3 zincirimi çektim. Birini atlıyorum. Yine kenar zincirle beraber beşli trabzanımı örüyorum. Sizler de kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Değerli yorumlarınızı biliyorsunuz, abone olmak ücretsizdir. Abone olup bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi geldik ön yüze. Bakın örgümüzün ön yüzündeyiz. Beşli trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine aynı şekilde bakın başa şuraya ip almadan batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine burada aradaki trabzanlarımı örüyorum. Bakın bu şekilde sık iğnelerimizi yapıp arada bu ikinci sıram, 3 sıra bu şekilde olacak. Yani tersten de aynı bu işlemi yapacağız.
Şimdi bu sıramızı da tamamlayalım. Tersten de göstereceğim sizlere. Şimdi bakın sıramı tamamladım. Üçüncü sıra yapacağız. Yani şu zinciri yaptığımızın üçüncü sırasını 2, 3 zincir çektim. Yine kenar trabzanın beşli, bunlar değişmiyor. Bu şekilde tersten son kez bu işlemi yapacağız. Ön yüzde tekrar ikinci kez model nasıl kurulacak onu da göstereceğim sizlere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın yine aynı şekilde batıyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine aradaki trabzanlarımı örüyorum. Aynı şekilde 3 sıra bu şekilde devam ettiği için ön yüze geçtiğimizde ikinci kez modeli nasıl kuracağız orayı da göstereceğim. Artık yapacağınız projeye göre büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ikinci kez modelimizin kurulumunu anlatacağım sizlere. Aynı hizada aynı sırada olacak. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Birinci ilmekten değil ikinci ilmekten dönüyorum. Hemen buradan trabzanımı yapıyorum. Yine 5 tanemi tamamlayacağım zincirle beraber. 4 trabzan, bir de kenar zincirim 5 oluyor. Şimdi burada ikinci kez modelimizin kurulumunu anlatacağım sizlere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. 2 defa doladım. Bakın burada sık iğne yaptığım yere şu başa değil şuraya. Bu şekilde bir çektim, iki çektim, tığımın üzerinde bıraktım. 2 defa doladım. Yine aynı şekilde 1, 2, 2 defa doladım. Aynı yere batıp 3, 2 defa doladım. Yine 4 tane trabzanımı yapıp birlikte topluyoruz. 1, 2, 3 zincirimizi çektikten sonra bakın şunun beline değil şu yanındakinin beline dolayarak trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber 2 saydım. 3, 4, 5, 6, 7. İpimi alıyorum. Hemen karşısındaki, bakın hiç atlamadan karşısındaki trabzanın beline yine 7 tane trabzanımızı yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın hemen böyle katlıyoruz ikiyi, arkasındaki trabzanı bu sefer 8'li dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İpimi alıyorum. Bunu üstüne katlayıp arkadaki hemen yönümü değiştirmeden trabzanın beline dolayarak 8 tane trabzan da buraya yapıyorum. Örgümüz bu şekilde devam edecek. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın hemen burada şöyle trabzanımızın arasından bakın ip almadan batarak burayı kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen 7 zincirimi çektikten sonra buradaki ara 5 tane trabzanım olan yere yine 5 trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın gerçekten harika bir duruşu var bu şekilde. Ben birkaç sıra yapıp tekrar size dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç sıra ördüm. Gayet de güzel bir örgü modeli oldu. Yapımı da çok kolay. Zevkle öreceğiniz bir örgü, yeleklere, şallara, bebek battaniyelerine çok güzel yakışabilecek bir örgü modeli. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.